Azamet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim. Hala kasaları yüklemediniz mi?
Bizim çocuklar hallediyor. Birazdan bitince haber verirler. Siz ne yaptınız? Nasıl yapacaksınız işi?
Teslimata ben gideceğim. Mişon'la Habib de yardım edecek.
Ethem, ben de geleyim mi?
Yok Bekir. Reis listeyi öyle yaptı. O ne derse o.
Ha, Mişon'la Habib'e güveniyor, bana güvenmiyor yani, öyle mi? Yalnız şunu unutmayın, hepinizden daha yakınım reise. Senden bile. Evelallah elimiz silah da tutuyor.
Elinde hiç silah görmedik. Hep zar, hep iskambil ondan olabilir mi? Ha? Sen sayıma yardım et. Yüklemeyi tamamlayın, gerisine de karışma. Hadi gidip şu işi bitirelim.
Benim bir işim var. İçeri bir gireyim, geliyorum. Siz geçin.
Tamam, hadi Temir.
Melike nerede Melike?
Bilmem. Odasındadır herhalde.
Buradayım.
Melike sen bir yere mi gidiyorsun?
Evet. Üniversiteden arkadaşlarımla buluşacağım. Niye ki? Bana bir şey mi soracaktın?
Yo, zaten akşam beraberiz ya. Ondan sordum.
Sen niye böyle kıpkırmızı oldun?
Yo, niye kırmızı olayım ki? Sıcak ondandır, sıcak. Bu var ya bu. Niye açıyorsun kaloriferi? Bak her taraf sıcacık oldu.
Tamam abi, haklısın.
Beni de şey yapıyor işte, böyle sıcak olunca yüzüm kırmızı oluyor.
Tamam, o zaman siz halledersiniz. Görüşürüz.
Bye bye. Koltuk gibi kızardın.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.